ÖĞRETMEN'İM, bugün sizlerle beraber dediğimiz projeyi yapacağız. İlk önce 3 tane pet şişe aldık. Hepsini üstüne kare, ay, dikdörtgen bir şekilde kestik. Sonra içine yaprak, toprak ve çimen koyduk. Sonra kapaklarını açıp altına bardaklar yerleştirdik.
Evet, şimdi içlerine suyu koyup hangi renk su çıkacağını ve suların ne kadar çıkacağına bakacağız. Doğal ortamda yağmur yağdığında nasıl aşağı suların indiğine gibi bir.
Bundan beyaz bir su çıktı. Tut kanka onu sen. Evet, kapaklarını <laughs> kapatıyoruz öğretmenim. Devam ediyoruz öğretmenim. Suyumuz bittiği için durdurduk. Kanka bardağı tutsana.
Bu olur bence.
Evet öğretmenim. Kapağını kapat. Tutuyorum ben bardağı.
Tamam.
Kanka niye kaldırdın?
<laughs>
<laughs> Öğretmenim şöyle.
Evet öğretmenim. Evet.
Yaprağımız beyaz çıktı. Toprağımız kahverengi çıktı. Çimen biraz değişik bir beyaz çıktı.
Sarı gibi bir şey çıktı.
Böyle öğretmenim.